Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle basit olayların olma olasılığı ile ilgili birkaç soru çözümü yapacağız. Hazırsanız videomuza başlayalım. İlk sorumuza başlıyoruz. Bir grupta 5 mavi, 3 yeşil ve 8 siyah gözlü kişi bulunmaktadır. Buna göre bu grupta seçilen bir kişinin siyah gözlü olma olasılığı nedir? Bu tarz sorularda yapacağımız şey şu olacak arkadaşlar. Bizden istenilen durumu paya, tüm durumu ise paydaya yazmak olacaktır. Öncelikle sorumuza baktık. 5 mavi, 3 yeşil, siyah gözlü kişi var. Yani bizim tüm durumlarımız bu üçünün toplamı olacaktır. 5 artı 3 artı 8. Bizden istenilen durum ne? Siyah gözlü olma olasılığı. Siyah gözlü 8 kişi var. Paya da bunu yazıyoruz. Ardından işlemimizi yapıyoruz. 8 bölü 5 artı 3 artı 8'den 16. 8 bölü 16'yı sadeleştirince de 1 bölü 2 cevabına ulaşmış oluyoruz. Diğer sorumuza baktık. 50 kuruşluk madeni paranın yazı, 10 kuruşluk madeni paranın tura, zarın 3 gelme olasılığı nedir? 50 kuruşluk madeni paraya bakıyoruz hemen. Yazı ya da tura. Yani iki ihtimalimiz var gelmesi için. Bizden istenilen yazı 1 bölü 2. 10 kuruşluk madeni paranın tura gelme olasılığı da yazı ya da tura olacağından 1 bölü 2'dir. Yan tarafta hemen zarın 3 gelme olasılığına bakıyoruz. Zarın 3 gelmesi için 3 sadece bir defa gelebilir. Tüm durumlarımızda zar 1'den 6'ya kadar olduğu için 6 diyoruz. Çarpı 6'yı da yerleştiriyoruz. Bu üçünün çarpımından cevap 1 bölü 24 çıkacaktır. Diğer sorumuza bakıyoruz. Bir kavanozda 3 kırmızı, 6 yeşil, 6 sarı bilye vardır. Bu kavanozdan çekilen bilyeler kavanoza geri koyulmamak şartıyla 2 bilye çekiliyor. Çekilen bilyelerin ikisinde kırmızı olma olasılığı nedir? Şimdi dikkat etmemiz gereken kısım koyulmamak şartıyla. Çekilen bilye tekrar konulmuyor. Hemen ilkini bulalım. Kırmızı olma olasılığını soruyor zaten. İlk durumda kırmızı gelme olasılığı 3. Tüm durumumda 15. 3 bölü 15 ilk durumumda. İkincisinde kırmızının bir tanesi eksilecek. 3 eksi 1 bölü tüm bilyelerimden de 1 eksilecek. 15 eksi 1. Şimdi düzeltip yazalım. 3 bölü 15 çarpı 2 bölü 14. Buradan hemen sadeleştirmelerimi yapıyorum. 1 bölü 5 çarpı 1 bölü 7 geliyor. Bu ikisini çarptığım zaman da 1 bölü 35 sonucuna ulaşıyorum. Yani cevabımız Bursa arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza bakıyoruz. Bir zar ve bir madeni paranın atılması deneyinin kaç farklı sonucu olabilir? Şimdi arkadaşlar bir zarda gelebilecek olan tüm durumlara bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yani toplam 6 durumum vardır. Bir madeni paranın ise gelebileceği iki durum var. Ya yazı gelecek ya tura gelecektir. İki durum da buradan var. Toplam durum da 6 çarpı 2'den 12 olacaktır. Yani cevabımız Ceyhan'dır. Hız kesmeden devam ediyoruz. Bir kavanozda 4 kırmızı, 5 yeşil, 6 beyaz bilye vardır. Bu kavanozdan çekilen bilyeler kavanoza geri koyulmak şartıyla 2 bilye çekiliyor. Çekilen bilyelerin ikisinin yeşil olma olasılığı nedir? Şimdi arkadaşlar bilyelerim tekrar içerisine konuluyor. İlk durumumda 5 tane yeşil bilyem var. Tüm durumum 15. 5 bölü 15 benim ilk durumda yeşil gelme olasılığım. Çarpı Bilyelerim tekrar konuluyor. Benim olasılığım değişmeyecek. Tekrar 5 bölü 15 diyorum. Buradan sadeleştirmelerle 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3'ten cevap 1 bölü 9 buluyoruz. Geldik bir sonraki sorumuza. Bir sınıfta bulunan Ahmet, Filiz, Cem, Berkan, Furkan, Selma, Hüseyin, Feride, Kemal isimli öğrenciler arasından seçilen bir kişinin baş harfinin F olma olasılığı. Hemen F olanları belirliyorum. Furkan, Filiz, Feride. Toplam 3 tane öğrencim var. Bölü. Tüm öğrencilerimin sayısına bakıyorum. Tek tek saydığım zaman 9 tane öğrencim olduğunu da bulmuş oluyorum. Sadeleştirme yaparsak da 1 bölü 3 cevabına ulaşmış oluyoruz arkadaşlar. Geldik bir sonraki soruya. 2 siyah, 3 yeşil topun bulunduğu bir torbadan geriye atılmamak şartıyla 2 top çekiliyor. Çekilen topların sırayla siyah ve yeşil gelme olasılığı nedir? Şimdi arkadaşlar ilk başta siyah gelme olasılığına bakıyoruz. 2 tane topumuz var siyah ve toplam 5 topumuz var. Çarpı yeşil gelme olasılığı. 3 tane yeşil topumuz var. Hiç çekilmediği için 3 yazıyoruz. Bir topumuz eksilmişti, siyah alınmıştı. 4 tane topumuz kalıyor. Buradan ikilileri sadeleştiriyoruz. 3 bölü 10 cevabına ulaşmış oluyoruz. Cevap Bursa. Ve geldik son sorumuza. Bir torbada aynı büyüklükte 1'den 12'ye kadar numaralandırılmış 12 top bulunmaktadır. Bu toplardan geri konulmak şartıyla rastgele 2 top çekiliyor. Birinci topun çift sayı, ikinci topun tek sayı olma olasılığı nedir? Hemen yazıyoruz. Çift sayılarımız 2, 4, 6, 8, 10, 12. Tek sayılarımız 1, 3, 5, 7, 9, 11. Bizden birinci topun çift sayı olma ihtimalini, olasılığını soruyor. 6 tane çift sayımız var. 6. Tüm toplarımız da 12 tane. 6 bölü 12 çarpı. Tek sayılarımızda yine 6 tane topumuz var. Bölü yine 12 olacak. Çünkü torbaya tekrar atılıyor. Buradan sadeleştirmelerle 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2'den 1 bölü 4 bizim cevabımız olacaktır. Yani Ceyhan. Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada sona ermiştir. Umarım anlaşılır olmuştur. Beni dinlediğiniz için, bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.